Merhaba sevgili koçlar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya cevabınız için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez arkadaşlar. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler bildiğiniz gibi değişebilir. Şimdi açıkçası şu çıkan iki karta hiç ama hiç şaşırmadım. Biraz olsun şaşırmadım yani. <laughs> Çünkü Nisan ayı yorumunda da koçlar için tam da şurada çıkan temaya yönelik bir şeyler söyledim. Bir tane de genel kart seçelim. Şimdi açıklayacağım. Nisan ayı aşk ve ilişkiler yorumunu dinleyenler demek istediğimi anlayacaklar. Unconditional Love, Mary Magdalene. Kendini, diğerlerini ve her durumu sev. Dışarıdan nasıl görünüyor olursa olsun. Şimdi şu iki kartla başlayalım. Size çıkan şu kartlarla başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bir açlık ve güç, bağımsızlık var. Aslında egemenlik ve bağımsızlık kartı var. Şimdi burada şey çok aleni gözüküyor. Bence bu hafta içinizde inanılmaz bir şey konuşamadım. <laughs> Açlığı var. İstediğiniz gibi davranmak. Yani içinizden geldiği gibi davranmak ve bu konuda kendinize güvenmek ya da güvenme değil, değiştiriyorum. Sorun güvenip güvenmemek değil, sorun engellenmemek. Yani engeller olmadan, baskılar olmadan, belki sizden kaynaklı, belki etrafınızdan kaynaklı fark etmez. İstediğiniz gibi davranmaya yönelik bir <clears throat> açlık var. Yani burada uluyan bir kurt var gördüğünüz gibi. Arkasında bir dolunay var. Burada kadının elinde de aslında bir ay var. Bu da bir dolunay formunda. Burada da var. Bu demektir ki duygularınız ve arzularınız bastırdığınız şeylerle ilgili olarak aslında içinizden geldiği gibi davranmak, engellenmemek, bastırılmamak arzusu var içinizde. Öyle söyleyeyim. Şu yasaklarla da bu nasıl olacaksa. <laughs> Belki yasaklardan bunu almışsınızdır. Olabilir, çok mantıklı. Uğraştığınız, ilgilendiğiniz ya da bu hafta sizin temanız olan kişi veya şey her neyse o da bu noktada aslında sizi motive ediyor. Hatta sizi çekiyor. Hatta nasıl desem Sizi gaza mı getiriyor demeliyim acaba? Gaz mı bu? Değil. Motive etmek belki. Bir nevi. Dikkatinizi çekiyor. Yani bu kişi ya da bu olay, bu durum her neyse ki altında pleasure yazıyor, yani haz, keyif, memnuniyet aslında. Ondan sanki çıkan böyle vibe'lar, enerjiler, enerji akışları, onun böyle yarattığı enerji akışı, belki onun rahatlığı, belki ona ulaşma arzusu sizi şeyle yüzleştiriyor sanki. Şöyle anlatayım toparlayarak. Niye dağınığım bugün ya? Çok acayip. Çok da net oturdum halbuki ama kafam dağınık. Hani bir süredir bir şey yapmıyorsunuzdur. Bir süredir hayatınızda bir şey yoktur. Siz de bunu bastırıyorsunuzdur. Yani aslında arzunuz vardır yapmaya yönelik ama dışarıdan tetikleyici bir şey de olmadığı için siz de bunu bastırıyorsunuzdur. Çok basit bir örnek vereyim. İşte kıştır, dışarı çıkmamışsınızdır bir süredir. Hava soğuk olduğu için aslında içinizde çok büyük bir böyle gezmek, dışarı çıkmak, dışarıda vakit geçirmek arzusu vardır ama kış olduğu için bastırmışsınızdır. Şimdi işte bahar gelir, yani şartlar müsaitleşir. Doğa da sizin için çekici bir hale gelir. Yani tekrar etkileyici bir hale gelir ve siz şey dersiniz: aman tanrım ne kadar çok aslında dışarı çıkmak istiyormuşum. Yani şimdi hava güzelleştikçe ve dışarı çıkma imkanım oldukça, bu imkan geldikçe şimdi daha da iyi anladım. Hani aslında ne kadar çok istiyormuşum ve burada bir transformation kartımız var. Yani bu gördüğünüz gibi suyun altından çıkan bir karakter var burada. Yani nasıl anlatsam bunu? Yani kürkü atıyorsunuz sanki ya da yavaş yavaş kürkü açmaya, kürkün içinden çıkmaya başlıyorsunuz aslında. Burada tamamen atma yok ama sanki kürkü yarıp içinden çıkmaya başlıyor gibisiniz. Yani bir konuda, bu gerçekten bu arada havalarla falan alakalı olabilir. Ama bilhassa şurada Mary Magdalene kartı ve karşılıksız, karşılıksız değil, unconditional. Çeviremedim. Unconditional. Şartsız. Şartsız, şartsız, kayıtsız sevmek. Bu kart olduğu için bunun ilişkiyle alakalı olabileceğini düşünüyorum. Belki bir süredir ilişkiniz yoktu ya da ilişkilenmek konusunda belki kendinizi çeşitli sebeplerden bastırıyordunuz. Ama şimdi karşınıza bir imkan, bir ihtimal çıkıyor, biri çıkıyor ve bu yüzden diyorsunuz ki vay be, karşıma çıktı. Şimdi istiyorum. Üstelik ne kadar süredir aslında ne kadar çok istediğimin de farkında değilmişim. Şimdi daha iyi anlıyorum gibi bir durum. Şimdi şu kişiye biraz daha bakalım. Çok güzel. Sizin için güzel bir hafta koçlar. Şimdi bu kişi sizin dünyanıza bir biçimde geliyor gözüküyor. Şu kart bana hep böyle birinin ya da bir şeyin bir diğerinin dünyasına şu arkada açılan portaldan gelmesini çağrıştırır. Çünkü şöyle tek göstereyim. Burada aslında kadın başka bir yerde ama sanki bir portal açılıyor, bir kapı açılıyor. Yani oradan bu meyve yarasası, yarasa giriyor gibi bir durum var. Yani bence daha öncesinden tanıdığınız, gayet tanıdığınız, bildiğiniz, belki nasıl anlatsam? İki ihtimal var. Ya tanıyorsunuz ve daha öncesinde de yakınlaşmak istediğiniz biri. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal tam tersi. Yani öyle de değil. Bir dakika, netleştirmeye çalışıyorum. Şöyle bir şey var. Bence daha öncesinde ikiniz de birbirinizi bir şekilde farkındaydınız. Bu arada şahıs olmak zorunda değil illa. Gerçi çok şahısmış gibi hissediyorum ama bir iş güç, bir şey, bir proje, bir ihtimal ya da yapacağınız bir şey, yapmak istediğiniz bir şey de olabilir. İlla bir insan olmak zorunda değil. Durumunuza göre alın. Bence daha önce de bir araya gelinmek istenmiş. Ama uzak durulmuş bir sebepten. Yani daha önce yeterince hoş gelmemiş gözüküyor kulağa. Daha nasıl desem, daha sanki daha öncesinde şartlarınıza uymadığı için değil. Şart değil. Yani tam doğru ifade etmeye çalışıyorum o yüzden anladım aslında ama bir türlü Türkçe'ye dökemedim. Şimdi olay şu. Daha önce bu kadar aç olmadığınız için, daha önce bu kadar açlık hissetmediğiniz için belki bu şeyle bir araya gelmeye yönelik aslında iyi bir seçenekti ama daha seçici davrandınız ona karşı. Daha şart koydunuz. Ya burası da şöyle değil, şurası da şöyle değil, şuna ben evet demem, şu beni rahatsız etti, şunu ah falan hani daha şart koyarak davranmışsınız gibi geliyor. Belki karşılıklı olarak hatta bunu yaptınız ama şimdi içinizdeki o bastırdığınız arzular, bastırdığınız duygular, yani açlık öyle bir noktaya varmış gözüküyor ki şimdi o insanın daha çok iyi taraflarını görüyor gibisiniz. Şimdi daha ya da o şeyin şimdi daha sempatik ya da daha yumuşak davranıyor gibisiniz. Çünkü bu kartın adı, yani şurada küçük yazıyor ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kindness, yani nezaket. Şimdi daha öncesinde çok daha belki yumuşak ve tatlış davranmadığınız ya da öyle görmediğiniz bir şey bu hafta size daha aa hayır neden aslında iyi bir şey. Hani daha nezaket, daha kibarlıkla ya da merhametle ele alıyor gibisiniz. Burada bir stability kartı var. Yani bir süredir işte böylesiniz. Yani etrafta ihtimaller ya da belki bu ilişki ise eğer, bu bir temassa, her neyse onun olması alakalı aslında ihtimaller bir süredir varmış ama siz Uyuyor gözüküyorsunuz. Yani stabil bir biçimde gidiyor gözüküyorsunuz. Gene burada bir su durumu var. Gene burada bir bastırılan durumu var. Çünkü kız gördüğünüz gibi kaplumbağanın üstünde yatıyor. Yani altında değil. Burada bir gene su, biliyorsunuz duygular, arzular. Ay zaten suyu işte yönetir. Yengeç burcu temasıdır bu. Hani bastırdığınız duygular, kontroller falan. Ama şimdi artık burada da mesela şey teması var. Yani burada doğum anına neredeyse gelmiş bir hamile kadın görüyorsunuz baktığınız zaman. Hani artık içinizde tutamayacak noktaya gelmiş duruyor bu duygular. Burada da bir dolunayımız var gördüğünüz gibi. Yani bu duygular artık ya da arzular ya da ihtiyaçlarınız, belki duygusal soyut ihtiyaçlarınız artık bastırılamayacak noktada duruyor. Aslında olay bu. Bir sürü dolunay var ya. Şimdi burada bir fruition, yani meyve verme, meyvelenme ve burada da bir dolunay var. Zaten hasat dolunayı olarak bu kartın adı geçiyor ve burada bir bilgelik var. Yani ve yukarı ulaşmaya çalışma. Bakın artık sisli durumun içerisinden daha bir yukarı ulaşmaya çalışma var. Tepeye ulaşmaya çalışma var. Şimdi toparlamak gerekirse çok parça parça geldi mesaj ya. Niye böyle oldu? Şöyle anlatayım. Bence ya bir ihtimal, yani belki bir yere gitmek, belki gezmek, belki tatile gitmek, belki bir işe atılmak, belki biriyle bir ilişki yaşamak, belki spesifik olarak biriyle, yani oradaki bir spesifik biriyle ilişki yaşamak konusunda daha önce duygularınızı, arzularınızı bastırmış ve daha çok şart çalıştırmış gözüküyorsunuz. Yani aman olur ama yani olabilirdi ama işte yani şurası şöyle değil, burası böyle değil, şimdi şu durumda hani bu olur mu? Hani yani şöyle söyleyeyim, duygularınızdan ziyade zihninizle karar vermiş gözüküyorsunuz. Zihninizle ve zihinsel kaygılarınızla ve biraz da mükemmelliyetçiliğinizle sanki hani şurası şöyle, burası böyle, ya şimdi bu olur ama falan hani demiş gözüküyorsunuz ama şimdi o belki bir araya gelme ihtiyacı. Çünkü burada el ele tutuşan iki karakter var ve bu sadece romantik bir el ele tutuşma değil. Bu kartı çok seviyorum. Bu el ele tutuşma gerçekten samimiyet içeriyor. Yani ilişkinin içeriği önemli değil ya da nasıl bir araya gelme olduğu önemli değil. Gerçekten hani insani temas, ihtiyaç vardır ya, sarılmak, gerçekten sevgi göstermek, gerçekten şefkat göstermek, hakikaten işte insani ihtiyaç yahu, insani temaslar. Şimdi artık karşı taraf da böyle bir noktaya gelmiş ve buna göre yaklaşıyor gözüküyor. Siz de artık buna daha fazla hayır diyemiyor duruyorsunuz. İşte o açlıktan ve yaşadığınız dönüşümden dolayı. Bu yüzden sanki unconditional love, yani şartsız, kayıtsız şartsız sevgi durumuna geçiyor gibisiniz. Tekrar şuradaki yazıyı hatırlatıyorum. Kendini, diğerlerini ve her durumu dışarıdan nasıl gözüküyor olursa olsun sev. Dolayısıyla bu bana şeyi düşündürtüyor. Belki daha öncesinde toplumsal statüsünden, ne bileyim tipinden, işte parasından, pulundan, Basit yani böyle çok gündelik yani appearances diyor kart, Mary Magdalene kart, yani dışarıdan gözüktüğü haliyle yargıladınız, belki şekilcilik yaptınız yani bir yerde. Çünkü onu yapabilecek kadar ihtiyaçlarınızı, belki o samimiyet, o sevgi, o bir araya gelme ihtiyacınızı bastırabildiğiniz bir evredeydiniz ama şimdi artık bunu yapamıyor gözüküyorsunuz. Bu yüzden gördüğünüz insanın ya da imkanın, fırsatın da ötesini görüyor gibisiniz. Yani dışarıdan nasıl gözüküyor olursa olsun aslında ne kadar nazik bir insan. Aslında beni ne kadar mutlu ediyor. Aslında onunla ne kadar eğleniyorum. Şimdi bu dikkatimi çekiyor demeye başlamış gibi gözüküyorsunuz sevgili koçlar. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.